Arkadaşlar merhabalar. Ee, Zümrüt'te bir binamıza geldik. Burası binamızın son katı. Ee, burada aşağı akma yok tabi. Ee, sadece duvarlara vurmuş. Gördüğünüz şuraları kabarmış bu şekilde. Şurası da şekilde kabarmış. Şimdi kaçağımızın olduğu yer, e, borularımız şuradan şöyle geçiyor. Şu kısma geçiyor borularımız. E, labanın altıyla, şu labanın altıyla tam, V C'deki labanın altıyla, e, buradaki arka taraftaki, şöyle gör bu tarafa. Tam şuraya denk geliyor kaçağımızın olduğu yer. Yani belki buraya arka önünü kırmak gerekebilir. Şimdi burayı açacağız. Kaçağımızı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar demek ki kaçağı yerimiz. Kaçağımı şöyle göstereyim ben. Tam işaretlediğimiz yerden çıktı kaçağımız. Tam nokta olarak bulduk kaçağımızı. Gönder bakayım. Tam T'den kaçırıyor. Gördüğünüz gibi. Tamam, okey.